Evet, çok soruluyordu. Kurtlar sizi ısırmıyor mu? Tehlikeli değil mi? Isırıyorlar. Bakın şu an ısırıyor. <laughs> Ama tehlikeli değil. O kendince oyun oynuyor şu anda. Tek sıkıntı bu yavru olduğu için dişleri biraz sivri. Ne oldu? Hadi. Arkada farklı bir mevzu var şu anda. <laughs> Oraya odaklandı. Ee, gördüğünüz gibi oyunlar biraz sert. Onun dışında bize karşı normal köpek gibiler. Gene mi geldin? Gel. Bak. <laughs> Sen ne yapıyorsun? Yırtacaksın lan yine. Size elbise dayandıramıyorum var ya. Tek elliyim o yüzden şu an.